Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün siz, bugün sizlerle annem ve babam bana doğum günü hediyesi aldı.
Merhaba arkadaşlar.
Onu açacağız.
Hadi açalım. Hadi açalım. Evet. El, kendine çek.
Çok güzel açılıyor.
Kendine çek. Kendine uzakta kaldı biraz.
Buradan mı çekeyim?
Hayır hayır. Oyuncağı kendine çek. Sana çok uzak kaldı. Heh.
Şöyle açalım. Annem bana yardım etsin bence.
Açabiliyorsun, açabiliyorsun.
Aa, buradan açıldı.
Evet evet. Allah.
Ne düştü?
Bir şey düşmedi kızım.
Şimdi hadi çık. Anne sen paketten tut. Ben de çıkayım.
Hangisi çıktığını nasıl anlıyoruz?
Şu
Aa, sürpriz. Şimdi ne?
sıcak su ve soğuk su dökeceğiz.
Ne diyor, ne diyor? Sıcak suda gözükmüyor, soğuk suda mı gözüküyor? Allah Allah.
Allah Allah.
Evet, bunu şimdi hemen yapalım ve hangi renk çıkacak batırınca görelim. Tamam mı Elif Naz?
Arkadaşlar bu kapak açılmıyor.
Tamam mı?
Tamam.
Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, tekrar geri döndük.
Evet.
Şişemizi, suyumuzu hazırladık.
Evet. Evet.
Ve Elif Naz şimdi paketten açacak. Bakalım hangi deniz kızı çıkacak. Hadi aç bakalım.
Hop. İnanmıyorum, bu paketten çıktı. Yüzünü de açalım.
Bakalım. Bana çevir.
Göstermeyeceğim, sürpriz olsun. Hop.
Bize çevir bize.
Mavi deniz.
Vay canına, saçlara bak Elif Naz. Bakabilir miyim? Ver bana, ver bana.
Saçları çok güzel, dövmeleri de var. Bakalım hangisi çıkmış.
Harika. Çok güzel saçları var.
Bakalım.
Bir saniye bakalım. Harika.
Galiba deniz kızımız bundan çıktı.
Bu tarafa getir görsün. Tut bunu, ben göstereyim arkadaşlara. Evet, hangi deniz kızı çıktığımızı görelim.
Şu çıkmış galiba.
Evet, bence de sanki o çıkmış.
Evet, o çıkmış.
Oo, bu da şey, erkek olan.
Evet, erkek deniz kızı. Ama o gizliymiş.
Hmm. Hadi şimdi suyumuza koyalım.
Evet, dikkatlice.
Bekle. Evet, yönünü bana çevir.
Al. Şöyle.
Bana çevir kafasını.
Kafasını sana.
<laughs> Saçlarını da sok içine.
Evet.
Ben tutuyorum.
Hadi Barbişko, girsene Barbişko.
Barbişko. İttir ittir kafasını. Ay, kolu yukarıda kaldı. Kolunu içine sok kızım. <laughs> Ay, öbür kolu çıktı.
<laughs> Allah. <laughs>
Bu kız ne yaram? Kız öbür kol. Kollarından tut Elif Naz. Sok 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 sok.
Kafanı da batır. Aa.
Aa, aa inanmıyorum. Renklere bak. İçeride çok güzel bir şey oldu.
Hadi kafanı uzatma. Uzatma kafanı.
Sen bunu tut. Sen bunu tut. Ben ben yardımcı edeceğim.
Git kafan git.
Sen şişeyi tut, evet.
Ana saçlarım burada.
Sen şişeyi tut. <laughs> Evet.
Kartları burada kaldı Barbişko'nun.
Bakalım. Ben şimdi bakacağım.
Yazık Barbişko'ya yazık.
Evet, şimdi birazcık çıkaralım mı?
Evet. Anneciğim bu arada ka- kapağını kapatalım yoksa sivrisinek girmesin.
Çıkarmayalım, daha olmamış. Buradan görünüyorum arkadaşlar. <laughs> Var, buradayım.
Nasıl?
<laughs> Çok güzel oldu.
Şimdi arkadaşlar bunu kenara koyalım.
Bunu bekletiyoruz. Bu arada çıkan hediyelerimizi açalım değil mi? İçinden diğer çıkan şeyleri açalım. Bunu kenarda bekletelim.
Arkadaşlar önünde size şöyle göstereyim.
Ay, dökmeyelim. Hı. Evet, hadi bakalım, aç bakalım neler çıktı içinden.
Şunu da. Ben ilk önce pembeyle başlamak istiyorum. Şöyle açalım.
Ne çıktı kız içinden? Ay, çok merak ettim Elif Naz.
İnanmıyorum, iki tane bir ayakkabı. Ayakkabı bilmiyorum.
Dök masaya dök.
Bakalım. Ayakkabı mı bunlar galiba? Bir ayakkabıdır. Bilmiyorum.
Kolluk olabilir. Böyle bileklik.
Evet, kolluk olabilir. Bakalım o Barbie'de kolluk var mı?
Evet. Evet, bunları ben alayım. Onları buraya koy.
Bence bir bakalım kolluğu var mı? Evet varmış arkadaşlar. Bir şurada bir şuradaymış.
Evet, doğru.
Burada bunlar kollukmuş demek.
Hadi diğerlerini de aç şimdi.
Ben bunu açacağım. Şimdi açıyorum.
Şunları şöyle koyalım.
Bu biraz zor açıldı. Oo. Şuradan açıldı. Tarak çıktı.
Hmm, bakayım.
Hem de burası da yumuşak sünger.
Çok güzel bir tarak. Bakın. Evet, harika. Hadi onu da buraya koy. Paketini buraya koy.
Paketleri.
Buraya.
Hop.
Evet, şimdi diğer iki tane kaldı.
Ben bunu açmak istiyorum. Çok.
Mor rengi açıyor. Elif Naz mor rengini çok seviyor.
Evet, çok severim.
Aslında şu an bütün renkleri seviyor.
Hop, bu ne acaba?
<gasps>
Kuyruk. Kuyruğuna takıyoruz galiba bunu.
Evet. Evet evet, kuyruğunun ucu doğru.
Çok güzel kuyruğu var hem de yeşil.
Evet, harika.
Bunu da şuraya koyalım.
Evet, şimdi son paketimiz kaldı.
Evet. Çok heyecanlıyım. Açmak istiyorum.
Aç aç. Aha. Ne çıktı, ne çıktı?
Bilmiyorum.
Bilmiyor.
Aa, açıl.
Masaya dök, masaya dök.
Açıl, açıl. Taç.
Ay, çok güzel tacı çıktı. Bakalım tacına da. Evet, şöyle.
Tekerlekli tekerlekli.
Tekerlekli tacı, tarağı, kollukları ve kuyruğu. Evet, bence şimdi artık Barbie'mizi alalım. Belki olmuştur, değil mi Elif Naz?
Evet olmuştur. Masmavi olmuş bu arada.
Bakalım. Bakalım ne çıkacak.
Ay yanlıştı. <gasps> İnanmıyorum.
Biz ona kurulanması için havlu getirelim.
Çok
Geri daldır içine, geri daldır içine. Eline dikkat et.
Ellerin soksan ellerini Barbiko.
Hı. Şimdi biz ona kurulanması için bir havlu getirelim, tamam mı?
Bak kafanı çıkartma.
Bekle. <laughs> Kafasını çıkartıyor. Evet, şimdi çıkarabiliriz.
Evet.
Havlumuzu getirdik. Hadi çıkar bakalım Elif Naz.
Ama kafanı biraz çıkartma suya gittiğin zaman, söz mü? Ben ah, suyum damlıyor.
Hemen havlunu, evet suyu aksın biraz bekle. İçindeki su iyice aksın. Yalnız şişedeki renge bakar mısınız?
Hemen.
Çok güzel bir renk ya. Evet, şimdi onu havluya koy.
Oha, bu nasıl rengi? Hoppala.
Evet, havlunun üstüne koy.
Şimdi saracağız Barbişko.
Barbişko. <laughs> Barbişko.
Şöyle saralım.
Kurula anneciğim, sarma, kurula. Kurut onu, evet.
Şöyle kurulayalım.
Evet.
Arkasını da.
Hemen aksesuarlarını takalım.
Bekle anneciğim, bakalım.
İç, Elif Naz, içine bakar mısın şişenin? Simli bir su gibi. Bak bak içine bak.
Vay. İnanmıyorum, çok güzel.
Baksana içine. Çok güzel simli bir su oldu.
Sa- saçlarını galiba şey saç kurutusuyla kurulayabiliriz, bilmiyorum çünkü damlıyor.
Daha sonra kurutabiliriz. Evet, şimdi hadi aksesuarlarını tak bakalım.
İlk önce sıktıralım.
Kuyruğunu tak.
Kocaman takmaktan çok heyecanlıyım. Çok güzel olabilir.
Evet, kuyruğunu tak bakalım.
Oo, elektrik çıktı. Aa, taktım. Ne kadar şık.
Evet, şimdi kolluklarını tak.
Evet, kolluklarını takalım. Çok heyecanlıyım. O yüzden takalım.
Ters.
Ah! Kolluk nereye fırlıyorsun?
Aa, kaçtı. <laughs> Kaçtı kolluk. Şöyle ben yardım edeyim. Bakayım bir yanlış mı taktın?
Hayır, yok bu kolay.
Yanlış takıyorsun kızım.
Hayır anne, böyle.
Yanlış takıyorsun Elif Naz.
Nasıl?
Böyle takılması gerekiyor. Heh, bak onu da böyle takacaksın, böyle.
Zaten öyle taktım. Evet arkadaşlar, kolluklarını.
Şimdi tacını da, saçını tarayıp tacını tak.
Evet, bence saçını da tarayalım. Banyo yaptı. Suda nefes alamadı ama şimdi nefes alıyor.
Çok güzel yalnız var ya.
Oo, saçına bakar mısınız? Ne karışık olmuş suda. O yüzden
Tacını tak şimdi.
biraz tarayalım bence anneciğim.
Açıldı açıldı.
Karışık olmasın. Hı? Aç.
Evet, tacını da tak şimdi, kaldır.
Hop saçını.
Güzel tak ya, gözünün önüne gelmesin saçları.
Oldu mu?
Bakayım.
Olmuyor ya, taç çıkıyor.
<laughs> Bakabilir miyim? Bize bir çevirir misin?
Bu kadar basittir yine de.
Göremedik, bize bir çevir. Evet, bizim deniz kızı Barbie'miz de bu şekilde. Çok beğendik, rengi harika.
Evet. Evet.
Değil mi Elif Nazcığım?
Evet.
Evet.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Evet.
Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Barbie'ni de al. O da el sallasın bize.
Hoşçakalın arkadaşlar.
<laughs>
Bana da like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.